Merhabalar arkadaşlar. Ee, Bugün bir açıklama videosu geliyor ve bu büyük bir açıklama videosu. Sanırsam öncelerde de bir açıklama videosu çekmiştim ama e, bu daha büyük bir açıklama. Ee, artık ben kanalın içeriğini diyeyim az da olsa değiştiriyorum. Oyun videoları yandan yandan devam edecek ama artık kanal e, bir küp kanalı olacak. E, aynı zamanda e, sadece küp değil, böyle e, dediğim gibi yine oyun videoları da gelecek. Başka belki öğretici, eğlenceli şeyler de gelecek. Böyle bir kanal olacak. E, şu yüzden değiştirdim. Artık oyunlar da biraz sıkmaya başladı. Yani Brawl Stars'tan çok sıkıcı bir oyun olmaya başladı. Yani bayağı gidiyor gibi geliyor bana artık Brawl Stars. Onun dışında e, ve editi çok zor oluyor e, oyun videolarının. Bu yüzden de e, video atamıyorum zaten bayağıdır, biliyorsunuz. İşte o bu yüzden. Ve ben de bunu önlemek için artık daha böyle kısa sürecek e, küp videolarına başvuracağım. Yani aslında diyeceklerimin temeli bu. Biraz daha konuşmak gerekirse e, yani ne denir? Küp, yani küp çözümünü mesela öğreteceğim. Onun dışında e, bazı başka mesela Premix öğreteceğim. Premix ne gerçi bilmeyenleriniz vardır. Üçgen küp diyeyim. E, onun gibi garip küpler öğreteceğim ilerleyen zamanlarda ama şu anda yapamam. Yani şu anda ben sadece üç çarpı üç biliyorum zaten. E, böyle yani. Böyle bir şey olacak. Bence yani güzel olacak. E, yani zaten bir değişim gerekiyordu kanalda çünkü ben bay- bayağıdır video atmıyorum. Yani her videoda bunu diyorum biliyorum ama böyle birkaç ay e, durup sonra video atıyorum. Yani böyle bir ay atıyorum mesela, sonra üç ay atmayıp bir, bir daha atıyorum falan, öyle bir düzeni olmayınca olmuyor yani. O yüzden de kanalı değiştiriyorum. E, bu arada şu an canlı oynuyorum, yani gerçekten oynuyorum şu anda. Haberiniz olsun dedim. Ee, bir yandan da e, böyle daha eğlenceli de short videolar gelecek. Kanal biraz short üzerine de yoğunlaşacak. Ee, onun dışında zaten paket açılımı videoları falan olacak. Ama çok değil. Ee, ilerleyen zamanlarda zaten kanal daha büyüyünce daha büyük şeyler de yaparız. Aslında diyeceklerimin özü bu kadar. Ee, Ee, Brawl Stars'ı da yani biraz yine oynayacağım ama yine de biraz farklı oyunlar gelmeye başlayacak. Yani çünkü sürekli ben Brawl Stars, Minecraft ve Roblox çekiyordum. Roblox zaten yasaklandı. Ee, Brawl Stars'ta biraz böyle garip gelmeye başladı. Artık eski zevkini vermiyor gibi gelmeye başladı. Minecraft'ta şöyle bir şey var. Ee, yani böyle bazen zevk veriyor, bazen vermiyor. Yani her zaman böyle aa Minecraft işte oynayayım diyemiyorum. O yüzden böyle e, yandan yandan işte mesela offline oyunlar da gelecek, online oyunlar da gelecek ve mini game gibi oyunlar da gelecek. Böyle kanal devam edecek. Ee, onun dışında shortslarda yine çoğunlukla küp içerikli shortslar gelecek. Bu arada kostümü yeni aldım. Yani bu kadar. Video da aslında bu kadardı ama e, editini zaten bugün yapıp bugün atacağım ben bu videonun. E, o yüzden yani merak etmeyin. Tam böyle günü gününe izleyeceksiniz. E, bugün cumartesi, hafta içleri daha az video atabileceğim. Pardon, bugün pazar. Yani hafta içleri daha az video atabileceğim tabii ki ama yine de olabildiğince sık atmaya çalışacağım. Ee, onun dışında başka söyleyeceğim bir şey var mı? Evet, başka söyleyeceğim bir şey yok. Ee, videoyu o zaman bu tur bitince kapatacağım. Ee, umarım kanal güzelce büyür. Yani küp videoları da işinize yarar. Ha bu arada evet onu diyecektim. Ee, arkadaşlar çoğu kanal, yani ben de çünkü aynı yollardan geçtim. Ben de yeni öğrendim hatta. Ee, çoğu kanal kendi çözümünde olan şeyleri anlatıyor sadece. Yani bazı ihtimaller var küp çözerken. Onları çoğu kanal söylemiyor. Ee, ben özellikle bunları söylemeye çok dikkat edeceğim. Ee, çünkü gerçekten küp çözmek için önemli bir şey bu. Yani iyi bir yerden ve iyi bir şekilde dinlemelisiniz. Ee, atacağım videolarda hemen anlamadım demeyin. Ee, birkaç kez tekrar edin. Ee, çünkü hemen anlayamazsınız zaten. Hemen anlamak zor bir şey. Ee, bu yani biraz bekleyin. Ee, sonra tekrar izleyin ve böyle şey de yapmayın. Hemen izledim anlamadım hemen ardından izleyeyim demeyin. Bir hatırladıklarınızı yapın. Ee, sonra e, atıyorum üç saat sonra, bir gün sonra geri izleyin. Ee, yoksa çünkü öğrenemezsiniz. Dediğim gibi video bu kadar. Umarım yeni kanal, yani yeni kanal dediğim yeni içerikler güzel olur. Bay bay.